Sonunda Skibidi Toilet bölüm 66 geldi. Tam şu an ön gösterim olarak yayınladı. Kaç dakika bilmiyorum. Başlıyoruz. Neler olacak? TV Man gelecek mi? TV Titan gelecek mi? Bir saniye bile olmadı yayınlanan. Hatta şu an canlı canlı yayınlanıyor. Base'lerine bir saldırı var kameramanların galiba. Oha, saldırı çok büyümüş. RPG'ler gelmiş ellerine. Upgrade alan kamera uçaklarını görüyoruz. Skibidi Toilet'lar bu sefer kameramanların base'ini basıyorlar. Kameramanlar savunmada bekliyorlar. Oo, Skibidi Skibidi ne? İki titan da yok oldu. O zaman çok güçlü bir titan gelecek. Kameramanlardan bir özellik gelecek. Kameramanlar özel güce geçti. Çıldırdılar. Komutanları yok olmuş. Şarkı da değişti oğlum. Bayağı bir savaş yeni gitti. Deliye bağladı hepsi. Bu arada bir spoiler yayınlamıştı DaFuq. Kamera Woman geldi. O uçaklı kim la? Kamera. Beynim yanıyor. Speaker Woman ve Speaker Man. Kamera Woman şimdi geliyor. Bütün yan askerler burada bu sefer. Ödüm patladı lan. Bu da yeni tatlı bir kamera. Pardon kedi. Ne kamerası? Sen kamera değilsin. Hadi birlikte izleyelim gel. TV Woman geliyor sonunda. Bütün yan karakterler burada bu sefer. Bütün kadınlar burada. Bak kıcım Skibidi Toilet. TV Titan Man mi geliyor? Kim? Aa, Alfa. Alfa pompalı kameraman da geldi. Bu arada bu kediyi sahiplensem acaba, çok tatlı, eve girip duruyor yavru, böyle tatlış bir şey. Pompalı kameraman da burada. TV Woman ona trip atıyor. Niye trip atıyor? Ona aşık mı? Sence aşık mı ona? Bilmiyorum ama. Oo, bütün erkekler, yan karakter olan bütün erkekler şey yaptılar. TV Titan Man mi bu? Yoksa bilim adamı Skibidi Toilet mı? Bilim adamı Skibidi Toilet geldi galiba. Kadın gücü. Bütün kadınlar ışınlandı. Birisi bir şey diyor. Kaçtı herkes. Ne oluyor lan? Kaçıyorlar. Son kaçış, son hayatta kalanlar bunlar mı? Orada gözüken kimdi? TV Titan Man miydi? Bilim adamı Toilet mıydı? Skibidi Toilet'lar öyle bir win aldı ki. Nasıl bir bölümdü oğlum bu? Bitmedi. TV Man'lerin base'ine geldik ilk kez. Hayatta kalan son TV Man bunlar arkadaşlar. Bu kim? Computer Man mi? Yok, TV Man bence. Anten var, TV Man'lerin başı. TV bilim adamı Man. Bilim adamı TV Man. Ve TV Titan Man'in bence bu artık, evet. Manyak bir teori gelir buna yüksek man. Yarın 18'e gelir arkadaşlar. Bugüne geç olur.
Yorumlara yazın. Mükemmel bir bölümdü. Siz de kendi teorilerinizi yorumlara paylaşmayı sakın unutmayın. Yeni bölüm gelir gelmez anında haberdar olmak için aşağıdaki abone ol butonuna basabilirsiniz. Ve yorumlara yazın. Tatlı kedici sahiplenelim mi? Oy. Ay. Çok sırnaşık bir şey. Böyle bak oraya bak, kameraya bak. Bak kameraya. Bak. Kendi teorilerinizi paylaşmayı ve bir sonraki bölüm gelir gelmez anında haberdar olmak için aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basmayı sakın unutmayın.